Hepsine. Esen'e demişiz ki yukarıda 19.50 kırarsa 20 lirası var. Aşağıda 15 lirası var. Epey de olmuş. Buna bakalım. Evet. Evet, önceki çalışmada 20.50 falan. Tamam. Esen'e bir hemen şöyle bir çalışma yapalım. Esenboğa Elektrik. Evet arkadaşlar, Esen'in durumu buymuş zaten. Yukarıda 20 lirası varmış. Bir şey söylememişiz biz buna. 20 lirası şu anda 19 zaten. İşte 20 liralar buralar işte. Yani buralar direnç seviyesi. Yani bu hisse güzel yükselmiş zaten. Yeni de halka arz olmuştu. Şimdi halka arz endeksini geçen gösterdim ben size. Halka arzdaki hisseler biraz primlendi. Halka arz endeksi yükseldi. O yüzden halka arz endeksindeki hisselere dikkat etmek lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Size denk gelmesin arkadaşlar. Şimdi Esen'de ne görünüyor? Esen arkadaşlar burada direnç yapmış görüldüğü gibi. Aşağıda gelebileceği, düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Yani biraz da primli açıkçası. Yani şimdi primli derken doyurucu prime ulaşmış yani. Primlenmiş. Burada desteği var. Yani şu desteğin önlemi alınması lazım bir kere. Aslında trendin de devam ediyor bu. %10 desteği var. 2.30 diyor dolar bazında. %10. 16.80, 17. Evet. 17'ler civarı. Bak 16.50 yazmışız zaten. Tamam, onda sıkıntı yok. Yani bu trendde arkadaşlar şu anda. Burada trende girmiş. Aşağıda 15 lirası, yukarıda 20.50'si var. Yani zaten bunun dışında başka bir şey görünmüyor bu hissede. Görünmüyor yani. Şu anda kanalı bu. Yani uzun zamandır da burada, günlerdir. Ve biraz daha gidebilir gibi görünüyor. Desteklere dikkat etmek lazım. Çok bir değişen bir şey yok. %10 görünüyor. En azından ona dikkat etmek lazım. Bir de stop loss'la beklenirse bu hisse fena olmaz arkadaşlar. Niye stop loss'la beklenirse fena olmaz? Şimdi bakın burada bir güzel desteği var. Bir kere burası söz konusu olabilir diyor her zaman. Şuralar güzel destek. Evet, spekülatif hareketleri çıkartırsak şuralara denk geliyor işte. Buralar güzel destek. Ama bu desteğin altına bir girerse ya da panik bir satış ya da panik satış demeyelim de endeksle alakalı bir problem olursa hissenin aşağıda gelebileceği yani trendini şu şekilde çizersek biz bunu şu banda bir girerse sıkıntı olursa bak zaten gelebilir görünüyor. Aslında burada görünmeyen bir bandı var bunun kötümser düşünürsek. Bu hissenin aşağıda işte şöyle bir trendi var arkadaşlar. Düşüş trendini düşünürseniz bu şekilde. Kötüsü iyisi bu. Yani yükseliş gözüyle bakarsan o ayrı ama biz şimdi kötü seviyeye düşünmek zorundayız. Şimdi diyor ki %10 kırarsa %30'a kadar düzeltme yapabileceği yer var diyor. %30'da ne yapıyor? Teminat seviyesi, yani teminat ayırmak gerekiyor. %30'da işte 13'ler, 14'ler. Şimdi buradan bir çizelim.
Evet, spekülatif hareketleri de şey yapmazsak. %10 nereye denk geliyordu? O %10'u bir bulalım. %10 burası, tamam. Burada bir desteği varmış. Bir de kötü yeri varmış bu hissenin. İşte şurası. Gelebilecek kötüsü, iyisi belli yani. Burada da varmış bir desteği. 15'ler. Zaten yazıyordu 15'ler. Yazmıyor mu? Evet. Yazıyordu. 15,5, 15. Yani buralarda destekleri var arkadaşlar. Şu anda böyle bir banda girmiş. Bir de teminatı da var bunun. Teminat seviyesi. Şu anda trendi bu. Şimdi hisse hedef görmüş. Bunun üstüne kırıp çıkmadığı sürece aşağıya düşünmek lazım bu hissede. Tamam, buradan düzeltme yapıp yukarı gidebilir. Bir şey diyemem. Bak şöyle bir durum olabilir. Şöyle bir durum olabilir. Bak olabilir. Yükselmeye devam edebilir. Bak ama buraya desteğe değip o şekilde yükselebilir. Zaten denemiş, kıramamış. Tekrar deneyip tekrar kırabilir. Ama şöyle bir durum da olabilir. Tutar hisse manipüle edilir ya da endeksle ilgili bir problem olur. Tutar buraya gelir. Buradan bu şekilde bir yükseliş yapabilir. Yani burada destek seviyelerinin önlemini ve teminatını ayırıp o şartlarda yükseliş beklenebilir. Aksi halde bu hisse çünkü kazandırdı arkadaşlar. Şimdi bu hisse kaç paradan kaç paraya gitti yani. Primli yani endekse göre de değeri bu trendi bu yani. Manipüle edilirse buraya, edilmezse yine desteklerine gelebilir. Yani ben teminat ayrılması taraftarıyım. Teminat vermemişim ama %26'ya kadar bence 14 lira kadar bir de teminat ayrılırsa fena olmaz. Evet. Evet, son durum bu. Başka bir şey yok. Burada bir desteği var ama onu söyleyeyim. %10, 17. Şu 16.50 17 görünüyor. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Bir 17 var, bir 15 desteği var, bir de 14 teminat yeri var. Ondan sonra başka bir şey yok. Yukarıda 20-50'si var. Orayı kırmadığı sürece daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Hatta oralarda arkadaşlar 19.50'ler olmuş. Yani 20 lira civarı. 20 liranın üstüne atıp kalmadığı sürece bak 19.50 ve 20.50 kırıp bu rakamları diyebiliriz aslında. Bunların üstüne kırıp kalmadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Evet. 14'lerle 20'ler arasında bir trendi var sonuçta bunun. Genel bazda bakıldığı zaman. Son durum bu şekilde arkadaşlar. ESEN hissesine de bu şekilde bakmış olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi sıradaki hisseden devam edeceğiz ama ben yorulmaya da başladım.
Yarın devam etsek mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Bugünlük bu kadar olsun mu? Bugünlük bu kadar olsun mu arkadaşlar? Yarın mı devam etsek? Şöyle yapalım isterseniz. Ben dünden yayın sonrasında yazan arkadaşlarımızın hisselerini not aldım. İsterseniz bugünlük bu kadar olsun. Siz ben şimdi bir 5-10 dakika daha yayını uzatayım ama kendimi kapatayım. Siz burada kalan arkadaşlarımız, hisselerine bakamadığımız arkadaşlarımız varsa yazsınlar. Onlara da yarın şey yapalım. Öncelik verelim. Olur mu arkadaşlar? Moderatör arkadaşlarımız not alacaktır hisselerimizi. Bugünlük bu kadar olsun isterseniz. Ne dersiniz?